Attım istek.
Tamam ben geldim, şey bekliyoruz. Hello'yu. Hello'ya da at.
Attım. Hı.
D P video yaparız arkadaşlar, şimdi değil.
Direkt baş.
Kanka söyle bana da ben de izleyiciye söyleyeyim.
Ee, iki yüz beş sıfır dört elli dokuz. Daha dur lan, ben kendim bile şey yapmam.
iki yüz beş sıfır dört elli dokuz. Şifre?
Yok.
Şifre yokmuş arkadaşlar.
B Ş N Sanok. Şimdi kaç kişi indirmedi merak ediyorum ya.
Abi geçen gün buzlar için uğraşmıştın olmamıştı. Bir daha deneyecek misiniz demiş. Deneriz kanka.
Ne için?
Sana ya.
Ha.
Evet Ali. Çıkarsak YouTube'a
Hey hey.
Welcome to P U B G Mobile.
video olur. Çıkamazsak hiç bizim olmamıştır.
Arkadaşlar herkes bootcamp'e gelsin.
Oo, birinci şahıs.
Arkada biri müzik mi dinliyor?
Ben abi şey Instagram'daydım da.
Oğlum ne güzel lan D P'nin yeni şeyi.
Aynen abi ya.
Good luck, mates.
Öndeki şey sekiyor ha.
M S'ye bak bak altmış sekiz şimdi uçacak birazdan herhalde.
Ben de iki yüz ellilerde.
We will be taking off soon.
yüz yirmi sabit benim.
Be prepared.
Benimki ateş ediyor kendi kendine. Bak parmaklarım benim dokunmuyor hiç. Kendi kendine ateş ediyor. Gazi ben ekranı kapatıyorum, atlayacağım yeri göstermeyeceğim.
Ha.
Ali şuraya atlıyoruz, tamam mı? Aa ben duyuyorum bilmiyorum ki. Gazi işareti gördüm mü, oraya atlıyoruz, tamam?
Evet evet. Takip ediyorum ben seni şu an.
Tamam. Şu an bilmiyorlar nereye atladım ha.
Yani bootcamp'te herkes birbirini yiyecek.
Bence beni bootcamp atladı sandı onlar ama ben bootcamp'te değilim. Şey diyeyim, geçen gün Amigo ile konuşuyorduk. Hiç buraya inmemiş.
Yo.
Evlere gideyim mi abi ben?
He? Yok
Niye
Üç
hayır, ne evi
inmemiş?
tane ev var.
oğlum ya. Oğlum buraya gel ya, burası yıkılacak birazdan. Ali lootları arttırsaydın ya. Bak yine ben inemedim anasını satayım.
Ne?
Sonra böyle ölüyoruz, millet sağa sola
Geldiler abi
Aa adam burada
TikTok'a video atıyor
geldiler.
burada.
Watch out!
anasını satayım. Bak gördün, böyle iniyor sonra millet TikTok'a atıyor sağa sola.
Silah bulamadım.
Valla ben içeri girdim.
Silah buldum.
Tamam vardı burası. Sol tarafına bak amca.
Oo adam geldi lan.
Al abi M iki yüz attım.
Ya sıçarım, bende silah yok, adamda silah var.
Yok yok oy.
Solda galiba değil kanka ya.
Şunu vursana Ello.
Atla lan aşağı.
Burada da adam var ama nerede ya?
Yukarıda yukarıda.
Merak etme, bulur onlar seni. Kendine güvenen varsa arkadaşlar buraya gelsin. Cave'deyiz.
Sıfır lot.
Adamlar geldikçe alırız ya. Gelen loot yapıp gelsin ya.
Fark etmez abi.
Üstümüzde biri var, atlayacak.
Kaçıyoruz mu abi?
Hayır.
Yok lan.
Aa, Uzi var burada bak, şeyler var.
Motorlu uçuyor biri lan.
Eren'i <laughs> harcadılar ya, ya zavallı.
Eren mi öldü?
Ben bir boost çekeyim burada ya.
İyi olmuş şerefsize.
Ha, Eren öyle.
Her maç ghostluyor. Moderatör olacak. Ulan ta ona gel dedim.
Yukarıda.
Ne kite mi abi?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Attım abi.
Dikkat et. Yukarıdan yiyeceksin.
Atlayın lan aşağıya. Atlayın, havada vurayım. Atlayın, havada vuralım.
Atlayamaz.
Hepsi tepede ya.
Atla beni duyuyorsan.
Duyuyormuş lan, atladı.
Atla.
Şunun üstüne binip beni vurmaya çalışacak. Loot geldi, loot alalım.
Havadan düşüyorlar hep.
Kanka gel dışarı çıkalım, gel dışarı. Bunlar yukarı çıkalım, gelin.
Daha var abi orada ya. Bunun loot'unu almam lazım.
yedi altmış iki atarım.
Neredesiniz lan?
Ay ay.
Soldan adam geldi.
Üstümüze sol üst arka. Helalsin.
Tepede abi.
Arkam arkam arkam.
Öldü abi. Hepsi mi öldü? Hayır.
Benim kilim geldi daha yeni.
Ben o adamı geçerken görmüştüm biliyor musun? Emin emin olamamıştım.
Arkadan geliyorlar. İki squad.
Oo. Yakın.
Hello kit var mı?
Yok kanka, dört bandaj.
Yok git.
Altımız doluydu abi ya.
Dikkatli olun.
Önüm.
Ben yokum.
Düştü o.
Krev saat başında on beş dakika var daha.
O eşyattan sonra yaşama imkanın.
Önümüz yakın, bomba atıyor.
Adam geldi. Helalsin abi. Orada daha var ya. Sağ taraftan gelecek.
Benim önümde var bir kişi. Şurada.
Marked a location. Watch out!
Kayalıkta ya.
Ya yeter, adamlar tutamasın abi.
Gelme gelme
Get in the car.
La la aa, vurdum diye bıraktım lan.
aşağıya gelme.
Kaç tane vurdum? Geliyor da canı bir o çocuğun. Bir tane vurun tık. Eline sağlık.
Aynen bir.
Bak bir şey diyeyim mi sana? Çok vurdum öldürdüm diye bıraktım ha. Beşini özlemişim ya.
Ne diyor?
Tam finishliyordu bizden birini ya.
Yok bitiremez ya.
Arka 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 arka. Yeni geldi. Şura.
Yakın mı abi?
Watch out!
Yakın.
Benim canım yok. Ona göre.
Benim de yok.
Ben de boost basıyorum. Koreks tutabileceğim mi? Ben mi tutayım?
Tut tut.
Tuttum abi. Bu taraflara dikkat edelim ya.
Marked a location.
Hmm.
Oynadım ben.
Vurdunuz mu? Can yok ki.
Motor geldi abi alta.
Dikkat et abicim, bir odada.
Karşıda karşıda.
Marked a location. Watch out!
Şurada abi.
Ben vuruyorum kan çıkıyor, hasar almıyor diyor.
Motor aldı abi, gidiyor.
Kardeş nereye dadaş?
Oy. altı x A K mi atıyorum ben, bana mı öyle geliyor ya?
Bende çok ping var abi, neden anlamadım.
Aynı yer, aynı yer, aynı tepe.
Watch out!
O da düştü. Ne yapıyorum lan ben?
Neredesiniz?
Buralarda adam vardır abi daha ya. Hissediyorum.
Vardır vardır da alana girelim. Onlar yayından izleyip sona kalmaya çalışıyordur, merak etme. Sona kalmaya çalışmayın arkadaşlar. Birazdan exit çekeceğiz zaten. Gelin buraya savaşalım. İzlediğinizi biliyoruz yayını. Kanka motora gelsene.
Sol tepede adam vardı herhalde abi ya.
Marked a location.
Oraya gidelim.
Birini vurdum da devam var mı bilmiyorum.
Ali abi bayılmıştı orada.
Hmm. Arka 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 arka. İki taraftan da arkalandık.
Dur abi istersen burada.
Ya infaz verme bebeğim be.
Neredeydi?
Tepede bizim geldiğimiz yerde.
Abi cam basıyorum.
Aa, arkada da var. Arkada var. Sıkma sıkma, sis lazım.
Tepeyi baydım abi.
Okey, sis lazım. Kaçtım ben.
Kitin yok mu abi?
Yok.
Bende de on bandaj var ya.
Ulan ben de sende vereceğim sandım.
Var sandım abi ya. Tepede bir baygın var abi.
Düştüm ben, geri çık.
Hello baygın baygın.
Kim? Cihan abi mi baygın?
Duymuyor ya.
Tepe bitti abi herhalde ya. iki üç tane baydım da. Al bunları bas abi sen.
Bir canım yok, bir canım.
Var bende, var var. Önümdekinden loot alacağım.
Bu sol taraf gelmişti sanki ya aldığımız. Geldi abi.
Marked a location.
Onun da ya. Ah.
Tam biri çatıda ölmüş.
Watch out!
Aynen ya, onu vurdun şimdi. Sağ tarafta.
Ya.
Geliyorlar. Önümüzde bir yerde abi bunlar.
Pusuda üç dört kişi ya net.
Çok yakın. Aynen ondan çok korkuyorum ya. Yeleğim de yok, tek yerim.
Yakın yakın önümde kayada.
Ya.
Çıkalım ya gel. Gelin yanıma. Gazi öldü.
Geldim abi.
Adam arayacağız bir saat. Custom room.